Herkese merhaba. Günaydın diyorum çünkü ben daha yeni uyandım ama saat 2. <laughs> Şimdi bu neden böyle bir şey olduğunu... Ay bu niye bu kadar sallanıyor? Durun şuraya koyayım size. Şimdi niye böyle bir şey oldu? Ben dün aşı oldum arkadaşlar. Korona aşısı. Aşı olduktan sonra sürekli bir uyku hali giriyor ve anlatamam. Bir tek bana mı oldu bu? Anlamadım. Hiç duymadım böyle bir şey. Yani uyku hali geleni. Sürekli yatıyorum kalkıyorum yatıyorum kalkıyorum. Yüzümü gözüme bakın nasıl şiş zaten. Efsane şiştim. Etkilerini falan söylersek yani etkisi öyle çok ciddi bir durum yaşamadım ben. Sadece şu kolum ağrıyor. Hatta hala ağrıyor. Çoko gibi ya, ben anlatıyorlardı inanmıyordum ben. <laughs> Cidden ağrıyor yani. Ama dayanamayacak bir şey değil. Sorun yok. Bir ay sonra ikinci aşı olacağız. Neyse, vlog konusuna gelecek olursak benden böyle şey istiyorlardı. Ev vlog, ev vlog istiyorlar. Hatırlıyor musunuz bir kere böyle ilk zamanlar başlarken yapmıştım. Temizlik işte, yemek şu bu falan. Bütün günümü içeren bir ev vlog. Bugün de temizlik yapmam lazım. Böyle incik incik temizlik işlerim var. Onları beraber yaparız. Sonra akşam yemeği yaparız. Kore'de bir akşam yemeği nasıl oluyormuş onu görürüz. Bugün belki biraz farklı bir yemek yapabilirim. O zaman çok konuştum.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz ev ararken çok güzel büyük bir ev bulmuştuk ama o evi biz tutana kadar ya resmen bir yarış içerisindesiniz, anladınız mı, emlakçılarla. Siz o evi tutun, ben o evi tutana kadar pat gitti, başkası tuttu. Çünkü benim işlemlerim biraz gecikti. Hani bankada yapılan işlemler. Ya böyle şeyler başınıza gelebiliyor. O yüzden ben de bir an önce taşınmak istediğim için, eşimin ailesiyle yaşıyordum ya belli bir süre. Bir an önce taşınmak istediğim için önüme ne geliyorsa okey. Bu ev çok küçük, aşırı küçük gerçekten. İki kişi aslında yaşar gibi gözüküyor ama yaşayamıyor. Niye yaşamıyor? En çok zorlayan şey kıyafetler. Kıyafetleri koyacak yeriniz olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz o dolap toparladım ya. Ben o dolabı neredeyse her gün toparlıyorum. Seoul ve Busan çok pahalı ev fiyatı olarak. Yani bir de bu sıralar böyle kafayı yemişler yani, ne fiyatlar ne fiyatlar. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Ben ev ararken de zaten o yüzden biraz zorlandım. Yani ev fiyatları çok abuk subuk fiyatlardı yani. Kanruk da böyle kalıyordu böyle. <laughs> Pardon falan olmadığından böyle her yeri doldurmak zorunda kaldım. Mecburen yani, yapacak bir şey yok. Şunun içi full dolu. Bu şey kışlık. Burada da kışlık var. Burada yazlıklar var. Aslında burada kışlık yazlık karışık. Böyle şeyler yapmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Şu şey mesela, bu bilirsiniz Kore tarzı evlerde ortadan kapatılır ya ev. Burası eski bir bina. O vardı ortada, onu çıkarttım. Bunları da mecbur böyle sıraladım. Bu en çok zorlandığım şey bu. Taşındıktan sonra zaten Ikea'ya gitmiştim, hatırlıyor musunuz? Orada bir şey görmüştüm. Makyaj masası. Büyük ihtimal o makyaj masasını alacağım. Bir an önce taşınıp bu evden kurtulmak istiyorum. Hayırlısı diyorum. Şimdi mutfağa. Dediğim gibi bu video hem vlog hem de Kore'de yaşamanın, Kore'de küçük evlerde yaşamanın zorlukları adı altında bir video olsun. Konusu öyle olsun istedim ya size. Şimdi mutfaktaki zorluklardan bahsedeyim. Şurada çok zorlanıyorum. Niye? Şimdi bu pilav makinesi buhar verdiği için sürekli bunu buraya çekiyorum. Ondan sonra burada belime artık yani fıtık oldum. <laughs> Zaten fıtıktım. Üçüncü fıtığı olduk herhalde. Bunu böyle çekiyorum, işte pilav yapıyorum. O sıkıntı oluyor. Şunda sıkıntı oluyor. Sürekli eğil kalk. Şimdi diyeceksin şunu şuraya al, bunu buraya al diyeceksin. Sığmıyor.
Bizim aklımızdaki bunu en alta almaktı sürekli kullanmayacağımız için ama sığmıyor. Temiz yani zaten günlük rutinimizde burası temizlemek var. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Hadi şunları açmamışım ben hala. Tarağım kırılmıştı. Tarak aldım. Biliyorsunuz o diğer şey vlog vardı ya, hatırlıyor musunuz? Saçımı boyadığım vlog vardı ya, orada kırıldı.
İki tane böyle tarak aldım. İnşallah bunlar da kırılmaz. Bu da Kanruk Bey'in oyunu. Hafta sonları genelde sürekli oyun oynuyor. Ben de hiç ses etmiyorum <laughs> çünkü dediğim gibi sürekli çalıştığı için biraz dinlenmeye hakkı var bence. Bu benim kolejde çalışırken kullandığım kitap. Bunu ben internette buldum. Böyle PDF'leri birleştirdim. Sonra böyle kitap haline getirdim. Bundan bir tane daha var. O biraz daha kalın böyle. Böyle artık yeni bir Instagram da açtım. YouTube da açtım. Orada böyle ders çalışırken hem ders vlogları çekiyorum hem de Instagram'a da artık böyle ders notları atmayı planlıyorum. Gençler şimdi temizliği bitirdim. Şimdi akşam yemeği mi denir artık, öğle yemeğini yemedik çünkü. Şimdi maskemi takayım. Markete gidelim. Biraz markette dolaşmış olalım. Bu video nasıl bir video oldu ben bilmiyorum. Günlük vlog mu oldu, temizlik vlog mu oldu, <laughs> ne oldu bilmiyorum ama bu da biraz uzun olabilir. Niye böyle oluyor bu? Her neyse. Şimdi maskemi takalım, ondan sonra gidelim. Her zamanki gibi gittim. Yine <laughs> yasakladılar. Video çekemedim. Yani bu Kore'de bu mevzu çok var ya. Çekemiyorsunuz arkadaşlar, hani yasak. Gizli gizli çeksen onun işte telaşı, adrenalini, onu da ben kaldırdım. Bakın bayağı ince zaten. Böyle yağlı kısmını falan aldılar ama o yağ böyle yemeğin içinde eriyor ya, o benim hoşuma gidiyor. O yüzden genelde bazen alıyorum bunu. Erimeye başladı ama hemen gidip yapalım. 대박 맛있어 진짜로.
İki tane yeşil çay. Bu arada bu yeşil çayın aroması çok çıkmıyor bu şeyden, filtreden. O yüzden ben bunu kesip şu filtrenin içine koyuyorum. O zaman daha çok geliyor. O yüzden böyle yapacağım şimdi. İçine koyuyorum. Limonlu içmeyi çok seviyorum ben. O yüzden. Şöyle 3 dilim yapsam yeter. Bakın normal yeşil çay gibi değil, fark ettiniz mi? Normal biraz daha yeşil oluyor. Bu çok şey yapmıyor ya. Aroma çok vermiyor. Çekil. 맛있겠어요. 예. <laughs> 조심해, 너무 뜨거워. Ve benim en sevdiğim pepperoni. Şimdi dizi izleme keyfi.
This place has won 2 Global Wellness Awards. Mental. I think some of these other folks are.